Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte BİM'den aldığımız 79 lira, 80 lira diyelim. 80 lira değerinde bu Polo Smart Sound Air Bluetooth'lu kulaklığı inceleyeceğiz. Hemen şöyle etrafını gösterelim. Tabi sabırsızlandı kardeşim de açtı, yapacak bir şey yok. Şöyle hemen kutu içeriğine, içindekilere geçelim. Yani şimdi hemen size hemen şöyle bir saniye bekleyin. Size Xiaomi'nin kutusunu getireyim. Xiaomi'nin kutusu nasıl? Bunun kutusu nasıl? Ve Xiaomi 140-150 lirayken bu 90 80 lira. Hemen ona bakalım. Evet arkadaşlar, Xiaomi'mizin kutusu görmüş olduğunuz gibi şu şekilde böyle açılıyordu. Böyle içinden bu şekilde çıkıyordu kulaklığımız. Ama bakalım bunu kenara. Polo Smart gerçekten tasarım olarak yani akıllıca bir şey yapıp insanlara hitap etmiş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde %100 kablosuz özgür tadında diyor. Şöyle hemen şunu çıkaralım. Şöyle bir Polo Smart. Neden yani bu şekilde çıktı bilmiyorum ama kutusunda çıkmadı kulaklıklarımız. Şöyle. Hatta direkt böyle çıkaralım şeyi komple. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunu hemen kenara koyalım. Buraya. Evet, bu şekilde kutumuz. Hemen kulaklıklarımızı çıkarıyoruz. Ve buradan da böyle ara kablomuz ve kulaklık silikonlarımız çıkıyor. Bir tane de garanti belgesinin içinde bulunduğu kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunları da kenara koyalım. Şimdi bize önemli olan bu. Xiaomi'deki gibi birkaç saniye bastınız mı? Bir saniye bastınız mı açılıyor şöyle. Hemen göstereyim onu. Birini açamadım galiba. İkisini de açtım. Birbiriyle eşleşecekler şimdi. Birinin ışığı sönecek. Umuyoruz ki öyle olur. Evet. Birinin ışığı söndü. Biri sağ, biri sol. Şu sağ, bu sol. Solunki sönüyor. Her zaman öyle olur genelde. Şimdi bunları hemen bir kere koyalım ilk önce. Bir de bunu gösterelim. Bu Xiaomi'nin kutusundan sanki bir tık büyük. Bir tık da kalitesiz yani söylemek gerekirse. Ama şöyle bir yine tasarım, insanlara hitap eden bir şey koyup içine şöyle Şarjını belli eden bir şey koymuşlar. Kutusunun şarjı belli oluyor. Yani bu teknolojiyle alakalı bir durum değil. Koysa ikisi de şeyi de koyardı. Xiaomi de koyardı ama Xiaomi oradan yana sanki biraz ucuza kaçmış. Şöyle size şarj kablosunu da göstereyim. Eski Samsung şarj kabloları. Hemen şunları çıkaralım ve bunların genel özelliklerinden bahsedelim. Şöyle ki Bluetooth 5.0 artık zaten yeni çıkan Bluetooth kulaklıklarda 5.0 oluyor genelde. Tek şarjda kullanım süresi 3 saat kadar diyor. Toplam müzik dinleme 10 saat diyor. 10 saat gerçekten müzik dinlemek için yeterli bir saat. Hani 10 saatte müzik dinlemezsiniz ama hani diyor toplam nasıl diyeyim size? Birkaç gün yani kutu olmasa da 10 saat dinleyebilirsiniz diyor yani size. Telefonda konuşma süresi 8 saat diyor. Telefonunuza bağlanıyor telefonda konuşmak için. Bir yerde beklediği zaman mı diyor 100 saat diyor ama ben o kısmını anlamadım. Kapatıp herhalde böyle koyunca 100 saat şarj bitmeden durabiliyor sanırım. Müzik kontrolü diyor, çağrı cevaplama, sonlandırma, gelen aramayı reddetme ve gibi şeyler diyor ve şey var, asistanı açabiliyor kendisi. Yüksek bas diyor, tizleri verebiliyor diyor, çok güzel diyor. Biz de bunu şimdi göreceğiz. Şarj süresi 1,5 saat diyor. Kulaklık bataryası 40 miliamper. Şarj ünitesinin bataryası 300 miliamper. Yani bunların içinde 40'ar 40'ar var ve bunda da 300 miliamper var. Eksi 10 derecede ve artı 45 derecenin üstüne çıkarmayın gibi bir şey yazıyor sanırım. Evet, öyle bir şey yazıyor. Paketin içeriğinde diyor kulaklıklar falan filan, onlara geçelim zaten onlar. Onlar tam çıktı. Şimdi Xiaomi'de şey yok. Şarkının sesini arttırma, neydi onun ismi, kısma yok. Sadece durdur, başlat, asistan aç. Bunlar mevcut. Bu arada iOS ve Android ikisinde de mevcut. Ancak bu kulaklıkta yine tüketiciyi, kullanıcıyı, tüketici demeyelim, kullanıcıyı baz alarak daha güzel özellikler koymuşlar. Şöyle herhangi sağdakine iki kere basarsanız, ilk önce hemen bir birden başlayalım. Bir kere basarsanız açılıyor, bir kere basarsanız kapanıyor şarkımız. Aynı şekilde aramalarımız da bu şekilde oluyor. Aramaya basarsanız açıyor, basarsanız kapatıyor.
Aynı şekilde de iki kere basınca sağ tarafına, ya sağ tarafına sol tarafına, bu bir kere basmak için geçerli. Bir kere sola da bastınız, sağa da bassanız fark etmiyor. Bakın gördünüz mü? Bir yere bağlanmadığı için kendini kapattı az önce. Eğer videoyu geriye sararsanız bunu görebileceksiniz. Videonun sonunda da Xiaomi AirPods'umuzla bu Polo Smart akıllı kulak demeyelim, Bluetooth'lu kulaklığımızın kıyaslamasını yapacağız. Hani boy, çap, en bir şeyler, onu yapacağız. Ve ben bunları dinleyip size samimi bir şekilde hangisinin daha iyi olduğunu söyleyeceğim. Ya da eşit de çıkabilir, bilemiyorum. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bunları öğrenebileceksiniz. Ve videomuza devam edelim. Sağdakine de soldakine de bir kere bassanız açıyor ve kapatabiliyor. Ve iki tık yaptığınızda sağdaki arttırıyor, soldaki azaltıyor. Bunu akılda tutmak zor olmasa gerek. Ve 3 kere bastığınızda da şarkıyı değiştiriyor. Eğer uzun basarsanız da asistanı açıyor. Bu kadar. Başka da bir özelliği yok. Reset atmak için şöyle söyleyeyim size. Eğer reset atmanız gerekirse, sağ kulaklık çalışmazsa, birbirlerini bulamazlarsa, eşleşemezlerse 21 saniyenin üzerinde basıyorsunuz sanırım ve bu şekilde reset atabiliyorsunuz. Onun dışında da şöyle bir daha açalım sizin için. Eğer 4 saniye basarsanız da kendini tekrar kapatacaktır. 1 saniye bastık, açıldı. 4 saniye bastık. Şöyle 1, 2, 3, 4 dedik. Kapattı kendini ve kutusuna koyduk. Şu şekilde şu kutu şarj aldı. Kırmızı renge döndüler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Xiaomi ile Polo Smart arasındaki farklara geliyoruz. Evet arkadaşlar, Xiaomi ile Polo Smart arasındaki farkı şöyle size göstereyim. Polo Smart sanki biraz daha geniş mi diyeyim, boyuna geniş, boyuna geniş. <laughs> Evet, boyuna geniş biraz değişik oldu. Boyu birazcık daha yüksek ve ağırlık olarak tabii ki de Xiaomi daha ağır. Neden? Çünkü tabii ki de 130 lira veriyorsunuz. Yani şimdi iyi de öldür hakkını yeme, 130 lira veriyorsunuz buna. O yüzden bu biraz daha ağır. Bir de bunun videosu değil. O yüzden söyleyemem. Şu anda gidip açıp bakamam. Bunun muhtemelen şarj süreleri daha uzun olabilir. Şöyle gelelim. Bunun altında seri numarası falan yazıyor. Arkalarını gösterelim. Aynılar. Benimki tabii kırıldı. Ama aynılar aşağı yukarı. Bir önceki Xiaomi, şimdi bu bayağı eskidi. Bir önceki Xiaomi'nin videosunu izlerseniz nasıl dışının ne kadar pürüzsüz, kaliteli olduğunu görebilirsiniz. Bu birazcık eskidi artık, o yüzden böyle gözüküyor. Şöyle.
Yani şimdi elimle dokunduğum zaman tabii ki Polo Smart biraz daha kalitesiz geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Ama içerik olarak eğer uzun ömürlü giderse bence yani Polo Smart Xiaomi'yi tokatlar. Neden? Çünkü içerik olarak bizi düşünmeleri olarak daha iyiler. Görüntü kalitesi olarak da iyiler. Yani adamlar yapmış şimdi. Bunları da açıyoruz şöyle. Bunlar da birbirini buluyor falan filan. Yerine koyuyoruz. Şarj aldıklarını gösteriyorlar. Yani aşağı yukarı aynılar. Fakat adamlar kullanıcıyı nasıl tavlayacaklarını öğrenmişler diyoruz ve ses kalitesine geliyoruz. Şimdi ben dinleyeceğim. Siz tabi dinleyip dinlemediğimi göremeyeceksiniz ama ben dinleyeceğim. Size samimi bir şekilde ne kadar hangisi daha kaliteli olduğunu söyleyeceğim. Dur. Evet arkadaşlar, ikisinin de kulaklığıyla böyle bir aynı şarkıyı birkaç kere dinledim. Sizin için en doğru olanı söylemek için birkaç kere dinledim. Bahsedecek olursak şimdi ben siz alacaksınız daha yeni ya da almışsanız bu videoyu işte öylesine izliyorsanız, daha açmadıysanız, almayı düşünüyorsanız şöyle diyeyim size. 130 lira verip 139 lira mıydı neydi A101'de sanırım. Bir önceki videoda öyle bahsetmiştim. 140 lira verip Xiaomi alacağıma gider bu Polo Smart'ı alırım. Neden? Çünkü ikisinin de ses kalitesi aynı. Bluetooth'ları aynı. Ses kalitesini siz duymadınız ama ses kalitesi bence aynı. Ama ne olur? Bu gider bir yıl dayanır. Bu alet şu anda 1,5 senelik arkadaşlar. Geçen Ocak'ta almışım. 1,5 demeyelim. Bir diyelim. İşte siz hesap edin. Geçen Ocak'ta aldım. Bu alet hala gıcır gıcır çalışıyor. Bir ufak tefek düşmeleri müşmeleri oldu ama şurası kırıldı şöyle ama şu anda beni yarı yolda bırakmadı. Ben hala kullanabiliyorum yani. Yalan olmasın. Ben gidip Polo Smart'ı alırım. Neden? Polo Smart hem şarj olarak hem nedir onun ismi kullanış olarak yok işte arttırıyorsun azaltıyorsun onlar olarak daha iyi olduğu için ben burada bu arkadaşı birinci kılarım. Yani dışarıdan kalitesiz gözüküyor olabilir ama almak istiyorsanız bence Polo Smart tam sizlik, maddi durumunuza göre tam sizlik diyorum. Ve videomuzu burada sonuna getiriyoruz. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İyi günler. Görüşmek üzere.
I'll be fine.